Herkese merhabalar arkadaşlar. İdris Yurtseven karakterimle sizlerleyim. Janti Roleplay'deyiz. Sunucumuz beş yüz yetmiş üç kişi arkadaşlar. Şimdi güzel bir ailemizin ziyaretine gidiyoruz. Sunucumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. altı yüz seksen kişilik bu akşam etkinliğimiz de vardı. Yavaş yavaş ailenin mekanına gidiyoruz ve geldik galiba. Burası mı? Aynen, Sert Demirler'in yeri burası. Heh, burası galiba.
Burası abi.
Evet.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız abi? İyisiniz inşallah.
Esselamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Hoş geldin İdris abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Cemal abi.
Eyvallah arkadaşlar.
Buyurun İdris Bey, şöyle isterseniz.
Sert Demirler'in sözcüsü hanginiz bakayım hele?
Kardeşim hoş buldum. Biraz bir geliyorum hemen.
Şu
Hanginiz oğlum Sert Demirler'in sözcüsü?
Sözcüsü Onur Sertdemir İdris Bey.
Evet, kendisi nerede?
Şimdi geliyor İdris abi.
Şurada hemen geliyor.
Tamam kardeşim benim.
Cemal Bey hoş geldiniz. İdris Bey hoş geldiniz.
Ayakta mı kalacağız arkadaşlar?
Hoş gördüm kardeş.
İdris Bey şöyle içeriye geçelim.
Davet etmek yok mu?
Buyur abi, gel takip et beni.
Buyurun.
Eyvallah.
Bir Alemdarların lideriyle telefonda konuşup geliyorum.
Onları buraya çağırma Cimal. Evet, geçelim hele. Evet, mekanların içine geldik. Oo.
Aşağıda abi gideceğimiz yer.
Aşağıda mı? Bir sonrakine mi gideceğiz?
Evet abi.
Tamam.
Yanlış girmişiz İdris Bey.
Evet.
Gel. Buyur abi çık.
Buradan hangi odaya? Labirent gibi yapmışsınız be kardeşim burayı.
Buyur abi. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ya ben böyle yerlerde içim kararıyor biliyor musunuz?
Abi birazcık dar ama elimizde bu var. Kusura bakmayın.
Şimdi hoş bulduk.
İdris Bey geldiniz.
Onur sen misin kardeş buranın sözcüsü?
Benim İdris Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş, hoş bulduk. Şimdi Onur kardeşim, benim birazcık böyle kapalı mekanlarda içim daralıyor. Sıkılıyor biliyor musun?
Ayarlarız İdris Bey, siz gittikten sonra biz burayı hallederiz hemen.
Yok sen onu bunu siktir şimdi. Biz kapalı ortamdan dışarıya çıkalım. Muhabbet sohbetimize açık ferah havada devam edelim. Biliyorsun hafiften ilkbahar havası da gelmeye başladı.
Tabii isteyen yere isterseniz geçebiliriz.
Havalar ısınmaya başladı. Dışarıya çıkalım ufaktan.
Burada kaç tane oda var be?
Tabii tabii.
Sorma Cimal amına koyayım, içeride daral bastı. Gel dışarıda sohbetimize devam edek.
Harbiden oğlum siz burayı niye siyah yaptınız oğlum? Ben size siyah yapın dedim.
Karanlık karanlık içimiz daraldı.
Bu ne gebe?
<laughs> Bu ne gibi? Gebe gibi amına koyayım ev. İçim karardı.
Buraya gel.
Ya oğlum ilkbahar geldi, ilkbahar, ilkbahar geldi. Havalar ısınıyor. Cimal sen bu işi bilmiyorsun Cimal.
İdris Bey Ankara'ya kar yağmış, duydunuz mu?
Ya Ankara kar yağmış, İstanbul'a da iki gün önce yağdı. Yani biliyorsunuz bir laf var.
Beyimiz
Yani hmm, neydi lan o? <laughs> Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye bir laf var, tamam mı? Biz de Mart ayındayız.
Biliyoruz.
Yalan ya, yalan o yalan.
Yani nereye yalan amına koyayım?
İnanmayın öyle şeylere.
Teraneci. Ankara'da kar yağmış, görmedin mi?
Yemin ederim İdris Bey
İdris Bey şöyle
Tabii senin üstündeki
İstanbul'a sabah uçakla
olmuş.
post bende de olsa ben de
geldim.
Oğlum bir tek ağız, tek ağız.
üşümem. Haksız mıyım bey?
He. Bir daha söyle bakayım Cimal.
İdris Bey şöyle olmuş. Sabah kar yağdı, akşam güneş açtı. Dört mevsim birden yaşadı Ankara'dakiler ya. Sabah bir oraya uğradım da.
Eee tabi tabi İstanbul'a da iki gün önce kar yağmış. Baksana Cimal'in gömleğine. Cimal'in üstüne yağmış karlar. <laughs>
Sen, ben de diyorum ki senin üstündeki post bizde olsa biz de üşüme. Ben haksız mıyım beyler?
E sen de sen de sen de
Baksanıza adamdaki posta.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsunuz.
üşüme kardeş. Bizim tek postumuz üstümüzdeki cüsse değildir yani, anladın mı? Bizim postumuz bir de yerin altında var yani. Ben öyle söyleyeyim kardeşime de öyle anla.
Neyse biz seninle her gün konuşuyoruz zaten. Biraz sert demirlerle konuşalım. Beyler nasılsınız, iyi misiniz?
Ha, nasılsınız bakayım?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Vallahi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Şükür Allah.
İyiyiz şükür şükür Allah'a.
Vallahi İdris Bey sizi çok bekledik biliyor musunuz?
Ya kardeşim, sabreden derviş muradına erviş diye bir laf
Cemal Bey'i görmek nasip oldu da.
Allah'a şükür vallahi çok bekledik.
var. Heh. Sonu güzel oldu inşallah.
Sabrın sonu selamet.
Aynen öyle kardeşim. Sabrın sonu selamet. Şimdi size ufak bir konuşma yapacağız inşallah.
E biz de çalıştık Allah'a şükür.
Çalışan ekmeğini yer inşallah. Şimdi size şöyle halka sesleniş gibi bir konuşma yapmak istiyorum.
Çalışıyoruz ya.
Gelin bakayım şöyle karşıma geçin bakayım böyle.
Tabii İdris Bey. Tabii.
Bir de şuraya birkaç koltuk moltuk atın ya. Bu ne böyle ayakta kalıyor zamana koyayım. Geçin bakayım karşıma sert demirler.
Vallahi garaj vardı orada, oran da içi siyah, oran da kara.
Karşımıza geçin bakayım. Bak işaret ediyorum şu karşımıza.
Karşıma geç karşıma. Şimdi saygıdeğer Sertdemir ailesi. Bildiğiniz üzere ben İdris Yurtseven. Bu şehrin derinliklerini ve zirvelerini bilen biriyim. Sizlerle tanışmak uzun zamandır beklediğim anlardan biri. Bu şehrin sokaklarından saraylarına her köşesinde bir hikaye, bir yaşam var. Ve sizin gibi köklü ve saygın bir ailenin bu şehrin dokusunda ne kadar önemli bir yer tuttuğunu çok iyi biliyorum. Sertdemir ailesi.
Eyvallah sağ olasınız.
Kalabalık aileniz güç ve birlik simgesi. Bir ağacın kökleri gibi ne kadar derin ve geniş olursa o kadar sağlam ve güçlü durur. Sizin kalabalıklığınız bu şehirdeki varlığınız ve etkeninizin kanıtı. Daha da kalabalıklaşarak bu gücünüzü pekiştirebilir. Şehrin dört bir yanında söz sahibi olabilirsiniz. Güçlü olmak sadece sayıca çok olmakla değil, birlik ve beraberlikle de ölçülür arkadaşlar. Sertdemir ailesinin bir araya geldiği zaman bu şehirdeki dengeleri değiştirecek potansiyelini görüyorum. Benim şehrimde sizin gibi güçlü ailelerin dostluğunu ve ittifakını değerli buluyorum. Birlikte bu şehri daha iyi yerlere getirebiliriz. Sizlerle omuz omuza çalışmayı ve bu şehri hepimizin gururla evimiz diyebileceği bir yer haline getirmeyi dört gözle bekliyorum.
Her zaman.
Bundan böyle Sertdemir ailesiyle birlikte işler yapmak istiyorum.
Her zaman İdris Bey emriniz- emrinizdeyiz.
Ha bir gün ömrümden çıkarsın, kendi başına buyruk hareket edersin. Ha ne olur sana sen söyle, ne olur.
İdris Bey.
Onur söylesene ne olur, sana soruyorum.
Vallahi biz sizin altınızda olduğumuz sürece, sizin emrimizde olduğunuz sürece evvel Allah bize hiçbir şey olmaz İdris Bey.
Diyorum ki sana ben amına koyayım. Diyorum ki bir gün İdris Yurtseven'in laflarından sözlerinden şaşar, kendi yolunu çizip kendine göre hareketlerde bulunursan ne olur sana Onur kardeş, ne olur onu söyle bana.
Ölümüm gelir İdris Bey de biz sizin emrinizin altına çıkacak bir aile değiliz, merak etmeyin.
Senin adamların, senin adamların yanındaki adamların benim emrimden dışarı çıkar mı?
O sorumluluğu alarak sizi buraya davet ettik. Benim adamlarım sizin emrinizden dışarı asla çıkmaz.
Peki sana soruyorum Onur. Bu emrim gerekirse senin de üstüne çıkacak olursa senin adamların gene de benim emrimi dinler mi?
Dinleriz İdris Bey, hiç merak etmeyin ama bizde aile öncelik gelir.
Heh.
Yani ne olursa olsun biz sonuçta aynı soy ismi taşıyan aileyiz.
Sonuç olarak İdris Yurtseven bir şey derse ailem önce gelir, İdris Yurtseven'in dediğim önce gelir Onur.
Bizim için aile önce gelir İdris Bey.
Ailem önce gelir.
Aynen öyle İdris Bey.
Pekala kardeşim. Pekala. Şimdi
Ama dediğim gibi biz sizin emrinizde çalışacağımız için sizin böyle söylediklerinize hiçbir zaman gerek kalmayacak.
heh. Kardeşim sana bir soru. Senin adamların, tamam mı? Ne olursa olsun, gerekirse senin üstüne çıkacak da olsa bu durum, benim mi sözümü dinler yoksa ailesini mi düşünür?
Aileyi düşünür.
Ailesini mi düşünür? Pekala. Ne diyorsun Cimal bu durumla ilgili?
E tabi tabi ailesini düşünecek ama hani ailesini düşünürken yanlış yollara da girmeyecek. Anladınız mı demek istediğimi Sertdemirler?
Zaten biz yanlış yola gireceğimizi düşünmüyoruz. Sizin emriniz altında çalışacağımız için. Biz kendimizden o konuda eminiz.
Ben bilmem artık. Ben bilemem.
Biz o konuda kendimize güveniyoruz.
Senin ismin ne bakayım? Pompalı tüfekli.
Kadir İdris Bey.
Kadir gel bakayım kardeşim benim yanıma buraya.
İdris Bey.
Buyurun İdris Bey.
Eline tüfeğini al bakalım kardeşim.
Aldım İdris Bey.
Ver bakayım ağzına kurşununu, bir şarjörünü.
Efendim İdris Bey.
Şarjörünü bir doldur bakayım.
Doldurdum İdris Bey.
Tamam. O silahını patronuna doğrult bakalım kardeş.
Neden İdris Bey?
Öyle emrediyorum.
Sık.
Abi
Dur dur oğlum.
Sık.
yapamam. Abi yapamam.
<laughs>
Sık dedim oğlum sana, sık.
Yapamam abi.
Senin beni iyi dinle Kadir. İsmi Kadir de değil mi kardeşim?
Bilmiyorum. Evet İdris Bey.
Şimdi patronun senin karşında olsa da burada patronundan büyük bir patron varsa ondan önce benim lafım geçer. Anladın mı? Silahını doğrult bakayım kardeşim.
Anladım İdris Bey.
Heh. Onur. Onur.
Onur'un dili tutuldu herhalde.
Doğru yoldan şaşma Kadir, vur beni.
Doğrult bakayım silahını. Doğrult Kadir, öyle indirme aşağı. Onur.
Efendim İdris Bey.
Gözünü kırpıyor musun?
Hiçbir şekilde kırpmıyorum.
Silahın namlusundan korkuyor musun?
Korksaydık İstanbul'a gelmezdik. Elazığ'dan çıkıp sizin emrinizin altına gelmezdik İdris Bey.
Bu şehirde sana çok silah tutacaklar. Elin titreyecek mi?
Tutuyorlar da. Titremeyecek.
Mermi.
Tüylerin diken diken olacak mı?
Olmayacak. Bir gram bile korkmayacağım. Bir gram bile gözümü kırparsa
Yeri gelecek seni sırtından vurmak isteyecekler. Vurduracak mısın?
vurdurmayacağım.
Yeri gelecek kendi adamın sana silah tutacak. Aynı şu an olduğu gibi. Kadir.
Efendim İdris Bey.
Bak şimdi kardeşim. Tamam mı kardeşim?
İdris Bey mermim yok.
Pardon.
Şimdi Onur kardeş. Madem öyle senin bugün sınav vakitlerinden biri.
Buyurun İdris Bey.
Kadir, o silahını elinden bırakmıyorsun. Onur kardeş. Sana az önce söylediğim gibi bir gün seni kendi adamınla sırtından vurabilir. Ve o gün bugün olabilir kardeş. Kadir evlat sık. Aferin evlat. Onur kardeş. Elinde titremedi yüreğinle seni tebrik ederim kardeşim. Gel sık elimi. Tebrik ederim kardeşime.
Sağ olasınız İdris Bey.
Böyle güçlü ve mert ol kardeş. Bu şehirde senin gibi güçlü insanlara ihtiyacımız var ha.
Bizim de size ihtiyacımız var İdris Bey. Sağ olasınız.
Tamam, indir silahı.
Eyvallah. İndir kardeşim silahını, indir.
Cemal Bey.
İndir.
Cimal, şu arabadan bir çantayı getir bakayım benim.
Hey.
Durun ben getireyim, yorulmasın Cemal Bey.
Alp uç getir.
Heh, getir bakayım.
Benim dizlerim ağrıyor, bilmiyor musun
Sen diz kapaklarını <laughs> sikeyim Cimal. Geceleri çok çalışıyorsun sen he. İyi para topluyorsun.
sen? Beyler sizin için çalışıyorum. Sırf halkım için yemiyorum, içmiyorum, çalışıyorum. Bak kendi de söylüyor.
Eyvallah eyvallah. Halkın adamı Cimal Bulut'a.
O daha bir sürü ziyaretimiz var.
Getirdin mi çantayı? Getir, aç bakayım çantayı Alp buraya.
Tabii elimde.
Aferin kardeşim.
Selamünaleyküm İdris
Buyurun İdris Bey.
Hoş geldin dayı.
Aleykümselam.
Bey. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet şimdi Onur kardeş, arala, adamların arasında silahsız olanları söyle, bir adım öne çıksınlar bakayım.
Batuhan, Ahmet, Miraç.
Cemal Bey.
Bu kadar.
Bu adamların hepsi silahsız mı?
Şu anda yirmi yedi kişi var. on on beş kişiye silah çektik.
Bu adam silahlı mı bu adam?
Dayım da polise kaptırdı. Cihangir mi Miraç mı?
Bu adam bu. Cihangir herhalde.
Onda var, onda var. Miraç'ta yok.
Tamam kardeşim.
Cihangir.
Bak şimdi bizim çantamızdan şu silahları verelim adamlarınıza. Bellerine koysunlar, ikramımız olsun. Tamam mı? Sen de al kardeşim bunları Onur. Burada olmayan silahsız adamlarının beline koyuyorsun. Tamam kardeşim.
Tamamdır İdris Bey, sağ olasınız.
Benden size ikram ve hediyedir yani. Tamam.
Eyvallah, sağ olasınız.
Eyvallah kardeşim. Ne pardon pardon? Kim konuştu az önce?
Teşekkür ederim.
Kim dedi onu ya başka bir şey verseniz falan diye?
Ya.
Kim konuştu? İşte konuşmadı ya. Ben teşekkür ederim sadece.
Ben öyle duymadım mı? Cimal sen duymadın mı?
Duydum gibi gibi.
Kim öyle bir şey demişse söyleyin şimdi kafasına sıkayım.
Batuhan.
Kim olduğunu görmedim ama birinin ağzından öyle bir şey çıktı.
Evet, ben de duydum.
Hangini söyledi lan?
Kimse çıksın öne.
Kek gibi çıksın.
Erkek misiniz oğlum siz amına koyayım, bir laf konuşursunuz, arkasında duramıyorsunuz. Laleler.
Kim söylediyse çıksın vereceğim.
Kim dedi oğlum siz?
Amına koyduk kılarım.
Hediye kim itaatsizlik ediyor oğlum? Siz benim emrimin altında çalışmıyor musunuz?
Neyse Onur. Gerekeni sen adamlarına öğretir. Hangisi de o lafı söylediyse aralarından onları iple seçer bulursun. Tamam kardeşim.
Tamamdır İdris Bey.
Başımız gözümüz üstüne İdris Bey.
Onur, telefon numaranı söyle kardeş.
dört yüz altı kırk bir otuz dokuz.
dört altı kırk bir otuz dokuz. Onur Sertdemir. Çaldırıyorum seni. Kaydedersin tamam kardeşim.
Tamamdır İdris Bey, sağ olasınız.
Hadi bakalım. Cimal aracımızı hazırlayın. Çıkış yapalım.
Hadi beyler geçirelim.
Haydi hadi.
Haydi bakalım haydi.
Yürü Arda yürü, ne bekliyorsun?
Cemal.
Hadi bakalım haydi.
Buyurun İdris Bey.
Koş atla.
Eyvallah eyvallah.
Cemal Bey buyurun.
Gel gel
Haydi bakalım.
Allah'a emanet olun abi.
binin işte ya.
Eyvallah kardeşim. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanetsiniz.
Gel abi.
Tekrardan görüşmek üzere abi.
Eyvallah, Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah eyvallah arkadaşlar. Görüşürüz görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Sunucumuz şu an beş yüz beş kişi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.